Motivasyonun mu kayboldu? Devam etmek istemiyor musun? Bunu herkes yaşar. Peki nasıl tekrar kazanacağını biliyor musun? bir. Önce dur ve nefes al. Bazen sorun çok fazla düşünmekten gelir. Unutma, zihnin ne kadar rahat olursa o kadar güçlü kararlar alırsın. iki. Küçük bir adım at. Motivasyon bir anda gelmez. Hareket ettikçe gelir. Yapman gereken tek şey hemen şimdi başla. üç. Kendine ilham ver. Sevdiğin bir şarkıyı aç ya da enerjini artıracak bir video izle. Geçmişte başardığın bir şeyi hatırla ve kendine şu soruyu sor. O zaman yaptıysam şimdi de yapabilirim. dört. Neden başladığını hatırla. Başladığın günü düşün. Neden yola çıktın? Eğer şu an pes edersen her şey yok olur. Şimdi harekete geç. Mükemmel olmayı bekleme. Bekleyenler asla başlamaz. En kötü ilerleme hiç ilerlememeden daha iyidir. Şimdi bir adım at ve devam et. Harekete geçtiğinde motivasyon kendiliğinden gelir. Senin en büyük motivasyon kaynağın ne? Yorumlara yaz, birlikte başaralım.